Bilim insanı bulunduğu topluluğu daha ileriye taşıyabilen, toplumun faydası olan, yani toplum için çalışan, kendisinden bir sürü şeyden fedakarlık yapan insan geliyor.
Bir yere kendini kapatmış, e, deney yapan, hafif sıyrık, yani espritüel, yani e, şey olarak söylüyorum. Ama genel olarak e, normal sokaktaki insandan hep sürekli e, iki tane daha fazla düşünen, iki saniye daha fazla düşünen, yani hep iki level önde e, olan insanlara, tabii insanlığın faydasına çalışmalar yapan insanlara da bilim insanı diyorum ben.
Bilim insanı e, belli birikimleri olmuş, e, bilimsel gerçekleri öğrenmiş ve devamlı etmiş. Bunu bir yerde öğrenip bırakmamış ve devamını getirip e, ilerleten insan diye geliyor aklıma.
E, ben insanoğluna faydası olan bir insan olarak şey diyorum.
Yani aslında çok yüce bir meslek, çok büyük, şerefli bir dal bence.
Ülkemizi ileriye götüren, yeni buluşlar yapan insanlar demek geliyor yani.
Sıkıntılı, küçükken sıkıntı yaşamış kişiler daha sonra kendilerini aşıyorlar, kendilerini gösteriyorlar. Hani Einstein vesaire, hiperaktivite olmuş, disleksi olmuş, ondan sonra bilim insanı olmuş. O benim çok dikkatimi çeker mesela.
Araştırmacılar, yani e, bunun üzerine birçok eğitim almış. Ee, hani kendi işte ne bileyim üniversite okumuş, üstüne yüksek lisans yapmış ee, ve konuları araştıran, hani araştırmadan e, kendi bilgilerini direkt söylemeyen, araştırıp e, belirli bilgiye dayanan kişilere bilim insanı derim.
İnsanlık için bir şeyler yapanlar genelde.
O da o işlerle ilgilenen, o işlere kafa yoran, emek sarf eden kişiler.
İnsanlığa yararlı buluş yapan kişiler mesela Einstein.